Değerli yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Temmuz iki bin yirmi bir ve günlerden Perşembe. Bayram tatili devam ediyor. Yurt içi piyasalar hala kapalı. Fakat yurt dışı piyasalarda hareketlenmeler ve hareketli dakikalarla karşılaştık ve bugün ve yarın da karşılaşmaya devam edeceğiz. Biz bayram tatilindeyken de bu tarz hareketlere hazır olun. Şimdi öncelikle bugün E C B'nin e, yine faiz kararının olduğu bir gün ve açıklanacak olan, e, daha doğrusu faiz kararı sonrasında yine Lagarde'ın açıklamaları olacak. Fakat daha önceki mesajlarında e, para politikası ile ilgili değişikliklere gidebil-, gidile-, gidilebileceğinden bahsedilmişti. Acaba o gün bugün mü? O gün bugünse hareket bizi bekliyor olabilir. O yüzden, e, kesinlik tabii ki içermemekle beraber hareketli bir euro dolar günü olabileceğini de söyleyebiliriz. E, E C B'nin para politikası ile ilgili bir sürpriz ya da ne yap-, ne yapacağını bekleyeceğiz ve karara göre yine hareket edilebilir ve sürpriz hareketlerle de karşılaşabiliriz. Hazır olunmalı. Euro ve çaprazları için, e, geçerli olan bir tablo olacak bu. Peki şu anki durum ne? Euro dolar tarafına baktığımızda evet, bir on sekiz seviyesinin altındayız. Hemen altındayız. on sekiz, on sekiz, on bu bölge direnç. Hemen altındayız. bir nokta on yedi seksen, bir nokta on yedi kırk dokuz seviyesi ve bir nokta on yedi, e, şu destek olarak yine, e, pardon, bir nokta on yedi sıfır sıfır seviyesi de hedef olarak kullanılabilir. Olası yukarı at-, ataklarda ise bir on sekiz üzerinde bir on sekiz kırk, on sekiz yetmiş ve bir on dokuz, on dokuz otuz iki arasına kadar da yukarı tepkiler yine karşılaşılabilir. E C B'nin vereceği, e, yani faizlere herhangi bir değişiklik beklenmiyor, onu söyleyelim. Faiz kararına herhangi bir değişiklik yok ama para politikası ile ilgili değişiklikler söz konusu olabilir. Peki, e, sterlin tarafındayız. bir nokta otuz yedi doksan üç seviyesinin hemen altındayız. Bu seviyenin üzerine doğru bir tepkiyle karşılaşırsak otuz sekiz elli beş ve otuz dokuz on altı dirençleri karşımıza çıkacak. Yalnız, e, otuz yedi doksan üç seviyesinin altında tekrar otuz altı yetmiş ve otuz altı sıfır sıfır destekleri bizi bekliyor. E C B'nin para politikası ile ilgili bir değişiklik yapıp yapmayacağı sterlin tarafı için etkili olur mu derseniz dolar endeksindeki hareket sebebiyle etkili olabilir. Göz ucuyla da olsa takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Evet, ons tarafına bakıyoruz şu anda. bin yedi yüz doksan altı desteğinin hemen üzerindeyiz. Daha doğrusu tam oradayız. doksan altıdayız ve bin yedi yüz doksan altı seviyesinin altında bir kalıcılık sağlayabilirse bin yedi yüz seksen dokuz, bin yedi yüz seksen seviyesi ve arkasından da bin yedi yüz yetmiş dört seviyesi hedef olarak kullanılabilecek destekler arasında. Ancak bin yedi yüz doksan altı üzerinde tekrar tutunabilirse de bin sekiz yüz dört, bin sekiz yüz on iki, bin sekiz yüz yirmi seviyeleri kademeler halinde hedef olur.
D A X oldukça sert tepkiler verdi bu hafta. Bakın dört saatlik grafikler pazartesi günü aşağı yapmıştı. Salı, çarşamba tekrar salı günü yukarı aşağı yaptı. Çarşamba toparlanmaya çalıştı. Bugün devam ediyor. on beş bin seviyesinden tepkisini aldı. on beş bin üç yüzü tekrar kırdı. on beş bin üç yüz on, bakın şu bölge on beş bin üç yüz on üzerinden on beş bin beş yüze tekrar geri geldik. on beş bin beş yüz üzerinde kalıcılık sağlaması durumunda ise on beş bin altı yüz yirmi beş, on beş bin yedi yüz ve on beş bin yedi yüz seksen hedef olur. Ancak on beş bin beş yüz üzerinde kalıcılık sağlayamazsak yeniden, e, on beş bin dört yüz altmış, on beş bin üç yüz seksen ve on beş bin üç yüz on destekleri hedef olur. Evet, Bitcoin tarafında daha önce de test edilmiş olan o yirmi dokuz bin civarlarına yakın yerlerden alıcılarla tekrar karşılaştık. otuz iki bin sekiz yüze kadar hızlı bir tepki verdi. Ee, şu anda da otuz iki bin sekiz yüzün üzerinde kırıp kıramamaya bakacağız. Eğer burayı kırmayı başarırsa tekrar otuz üç bin beş yüz doksan ve otuz dört bin üç yüz yetmiş beş seviyeleri hedef olur. Aksi durumda ise yani yirmi dokuz bin seviyesinin pardon o otuz iki bin sekiz yüz seviyesinin altında kalması durumunda ise tekrar otuz bir bin iki yüz elli, otuz bin dört yüz ve otuz bin seviyeleri yine destek olarak kullanılabilir. Ethereum tarafında ise yirmi bin, pardon iki bin seviyesine geldik, ulaştık. Üzerinde kalma konusunda mücadele ediyor. Henüz daha başarılı olmadı. Bakın şuradaki barları görüyorsunuz. Üzerine çıkmaya çalışıyor. Başaramadı, çıkmaya çalışıyor. Başaramadı, çıkmaya çalıştı. Başaramadı, denedi, olmadı. Çıktı, üzerinde kaldı. Bir sonraki barda tekrar altına indik hızlı bir şekilde. O yüzden iki bin seviyesinin ne tarafında kalacağı önemli. Üzerine kalmayı başarırsa iki bin altmış iki ve iki bin yüz yirmi beş ilk hedefler olacak. Ancak iki bin kırılamazsa tekrar bin dokuz yüz otuz yedi ve bin sekiz yüz yetmiş beşe doğru da geri çekilmeler bizi bekliyor olabilir. Dolar Türk Lirası bayram tatili süresince çok çok da sert tepkiler ver-, vermedi. Ee, şu bölgede tekrar bir sekiz altmış iki altmışlara kadar çıkıp oradan sonra sekiz altmış elli beş arası gidiyor geliyor. Yani, e, söyleyecek çok da fazla bir şey yok dolar T L ile ilgili, izlemeye devam edeceğiz. Peki değerli dostlar, şimdilik bu kadar. Bakalım yarın tekrar birlikte olacağız. Nelerle karşılaşacağız görelim. Ve ardından da yarınki son analizimizle birlikte bayram tatilinin sonuna gelmiş olacağız. Ondan sonra da pazartesi günü, e, e, yurt içi piyasanın açılmasıyla beraber analizlerimize zaten devam edeceğiz. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.